Hiperaktif çocuk ve gençlerin bir kısmı önceden 3'te 1'i olarak bilinirdi. Erişkin dönemde de hiperaktivite belirtilerini gösteriyor şeklinde bilgimiz vardı. Son yapılan çalışmalarda aslında hiperaktivitenin erişkinlikte de kısmen çoğunlukla devam ettiğini gösteriyor. Sadece bazı semptomlar kayboluyor ve bazı semptomlar geliyor. Erişkin hiperaktivitesi önemli bir konu. Çünkü bu dönemde hiperaktivitenin özellikle iş, aile ve sosyal hayata yansımalarını görmekteyiz. Hiperaktif erişkinler aceleci, sabırsız davranabilmekte, bazı kuralları çabuk bozabilmekte, planlama, organize olma konusunda zorlukları olabilmekte, çok iş değiştirme, çok ortam değiştirme, çabuk sıkılma, buna bağlı olarak da farklı aktivitelere girme söz konusu olabilmekte. En önemli süreçlerden bir tanesi de eğer kişi organize olup kendini ispat edememişse, kendi mesleğini ortaya koyamamışsa maalesef madde kullanım eğilimi, duygu durum problemleri, kişisel sosyal çatışmalar artmakta. Bu durumda da erişkin hiperaktivitesinde maalesef aile ilişkilerinde, arkadaş ilişkilerinde bozulmalar söz konusu olmakta. Masa başı faaliyetlere karşı ilgisizlik veya düzensizlik, okumaya karşı isteksizlik, uzun süre monoton bir şey yapmak istememe, sürekli iş ve aktivite değiştirme, enerjisini farklı alanlara kanalize etme şeklinde süreçler olabilir. Bu yönlendirildiği zaman, kanalize edildiği zaman bu kişiler hayatta çok son derece başarılı olur. Enerjilerini bir şeye kanalize ettikleri zaman o işte zirveye çıkabilirler. Önemli olan işlevsel enerjisini kanalize edebilen, bu hiperaktiviteye yönlendirebilen süreçleri yaşamak. Aksi takdirde bu enerji kişi için bir ayak bağı da olabilmektedir.